elli yılı aşkın süredir otomobillerimizin görünüşü, yolda nasıl gittikleri ve sürücülerine ne hissettirdikleri konularında kendi kendimizle yarışıyoruz. Bu tutku genlerimizden geliyor. Devrimci rotary motorumuzun ardındaki mühendislik başarısının otomobil kavramını bugün yeniden icat edebilmemizin ardında yine aynı güç var. Hedefimiz görülmemişi başarmak. Yakıt verimliliği, düşük karbon emisyonu ve sıra dışı sürüş performansını herkesin ulaşabileceği bir otomobilde buluşturmak. Ya sıfırdan başlayacak ya da diğerlerinin yaptığı gibi eski fikirleri ve parçaları kullanacaktık. Biz bunu en alt kademeden başlayarak, her şeyi yeniden düşünerek ve kusursuz bir uyumla yeniden birleştirerek başardık. Adını da Skyactiv teknolojisi koyduk. Formula bir araçlarındaki sıkıştırma oranına yüzde on beş daha fazla tork ve yüzde on beş daha yüksek yakıt verimliliğiyle ulaşan ve bunu normal doksan beş oktan benzinle yaparak mühendislik sınırlarını zorlayan bir motor hayal edin. Çift kavramalı şanzımandan daha hızlı vites küçülten bir otomatik vites hayal edin. yüz kilo daha hafif olmakla birlikte çok daha sert ve çok daha sağlam yepyeni bir otomobil gövdesi hayal edin. Biz tüm bunları ve çok daha fazlasını hayal ettik ve gerçekleştirdik. Mazda'da bizim için başka bir seçenek yok. Sürüş performansından ödün vermeden yakıt tüketimini ve karbon salınımını tüm araçlarımızda azaltmaya gönül vermiş olmak, geleceğin otomobilleri için yeni bir standarta ulaşmamızı sağladı. Mazda'dan Skyactiv teknolojisi. Yakıt ekonomisi ve performans bir arada. Otomobilin geleceği şimdi başlıyor. Mazda, alışılmışa meydan oku.